Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Yabani dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Biliyorsunuz başrollerinde Simay Barlas ve Özgür Halit Özgür Sarı'nın yer aldığı arkadaşlar. Dizimiz gerçekten bizleri her geçen hafta hayrete düşürmeye devam ediyor ve ekranları kilitlemeye devam ediyor. Peki arkadaşlar, Yabani dizisi final kararı var mı yoksa önümüzdeki sezonda da devam mı edecek? Bu sorular çok konuşuluyor. Çünkü arkadaşlar dizimizden ayrılanlar oluyor ve bu yüzden de izleyiciler final mi olacak yoksa devam kararı mı yaşanacak soruları çokça soruluyor. Hayır arkadaşlar, dizi devam edecek. Reytingleri de iyi durumda. Şu an sosyal medyada da en çok konuşulan diziler arasında yer alıyor Yabani dizisi. Biliyorsunuz başladığı haftadan beri adeta arkadaşlar bizleri ekranları kilitlemeyi başardı ve kendini de gösterdi dizi. Detaylar gel- gelir gelmez ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.